Pekmez.
Evet, bir mesaj geldi arkadaşlar. Hemen bakalım, istihbarat olabilir. Lokasyon bilgisi geldi. Galiba sandığımız istihbarat. Evet evet. Yarış var. Geçin araçlar hemen. Çok seri geç. Geç araçlar.
Geç araçlar hemen. Başkomiser yüz altmış bir konuşuyor. Geç.
Şehrimde doğduysan biraz erken büyüyeceksin. Masallar için inan geç kalacak hayallerin.
Kim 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 kim?
İkinci el umutlarla oyunlarını süsleyip çocukluğunu kalbinde en derine gömeceksin.
Dayı ne diyorsun sen dayı?
Şehrimde doğduysan biraz erken büyüyeceksin.
Siktir git amına koyduğumun topu seni.
Masallar için inan geç kalacak hayallerin.
Bunları kovalayın.
İkinci el umutlarla oyunlarını süsleyip çocukluğunu kalbinde en derine gömeceksin.
Kralından yememişim.
Özgürlük bence dost olanın gülüşüdür.
İl Emniyet Müdürlüğü konuşuyor arkadaşlar.
Kederlenirse omzunda gözyaşının dökülüşü.
Çekin sağa teslim olun.
Teselli muhabbetine dem vurunca iki sözü, bu dudakların gökyüzünde kuşlar gibi süzülüşü.
Koyduğumun topu kralından yememişim lan ben. Ha ya.
Aramam uzaklarda, huzurum hep yanımda.
Emniyet Müdürlüğü konuşuyor arkadaşlar.
Ben kardeş diye çağırdıysam zaaflarına takılmam.
Çekin sağa teslim olun. Derhal.
Zararı bol olsun bırak dilinden
Lan yavşak.
Adana
düşenlerin.
Sıçarım ağzına ha.
Arkadaşım ne yapsın
Yeter.
konuşuyor Sakin.
ki gerçekler acıysa. Yaradan emaneti bir canım var. Cebimde bir muştayla giriştiğim savaşlar.
Başkomiser konuşuyor, tavukçuluğa girdiler.
Cesaretim cahil değil, bilirim vurulmayı da davamdaki askerler adam gibi adamlar.
Dikkatli ol, birbirini.
Ölmediyse gülüp geçer aldığı yaradan. Pek de uzun sürmez intikam sofrası hazırlamam. Gücünün yetmediği yerdedir seni kollayan.
Etkisiz oğlum, etkisiz.
Böyle adamlara var ya kan bağıyla bağlanamam.
Etkisiz.
Gir içeri.
Bas bas.
Gir.
Girin girin. Geçtir ver.
Etkisiz.
Gir.
Geri bekle.